Bogner, halkla ilişkilerin tarihsel gelişimini beş evrede oluşturmuştur. Bu evreler manipülasyon, enformasyon, iletişim, çevre, anlaşmazlık yöntemi ve çevreye uyumdur. Manipülasyon yönteminde konular gizlenerek veya iyi yönleri vurgulanarak ortaya konmaya çalışmıştır.
Enformasyon evresinde imajı olumlu yönde etkilemek için halkla ilişkiler uzmanı bilgi vermeye hazırdır. Fakat bu bilgileri dışarıdan gelen baskı nedeniyle vermektedir.
Üçüncü evre olan iletişimde olumlu bir imaj oluşturabilmek için halkla ilişkiler bir diyalog halinde gerçekleştirilmektedir. Burada da dışarıdan gelen baskı bu davranışın ana nedenidir.
Dördüncü evre anlaşmazlık yönetiminde kurumsal iletişim sadece reaktif yani tepkisel bir davranış tarzı olarak uygulanmamakta, planlı ve önceden öngörülür bir yönetim aracı olarak yani proaktif olarak devreye girmektedir.
Çevreye uyum, uyum evresi ise halkla ilişkiler gelişiminin son aşamasıdır ve kamuoyunu ilgilendiren konular aktif hale getirilir.
Halkla ilişkilerin çağdaş bir hale gelene kadar bu evreleri geçirdiğini düşünmek, ilk başlardaki evrelerin uygulanmadığı anlamına gelmemektedir. Halen bu evreler farklı nitelikteki kuruluşlar tarafından uygulanabilmektedir.